Hepinize merhaba arkadaşlar. Market Simulator'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün Süpermarket Simulator oynayacağız. Ben iki oynadım, çok sevdim. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Burası benim marketim arkadaşlar. İlerleyin. Burada müşteri, müşterilerim var. Elma bu arada bitmiş. Bunları bir kasadan geçireceğim ben. Hop geçirelim. sekiz seksen tuttu abicim. Buyur. Ee, ok. Görüşürüz ablacığım. Seninkini de geçirelim. Sen de ver, ne kadar verdin? on bir yirmi lira vereceğim. Adam yirmi lira verdi. Tamam, şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Hop. Buyur ablacığım. Şimdi arkadaşlar buradan birazcık elma sipariş edelim ya da bundan mı sipariş edelim? yetmiş iki lira elli yedi. Al. Satın al. Tamam, gelmiş olması lazım. Bu arada elmanın fiyatı burada yazıyor. Hı, gelmiş arkadaşlar siparişleri. Hop, bunu alalım. Bu rafa dolduruluyor. Heh. Dur. Allah. Neyle dolduruyor? No. Heh. Şimdi e, fiyatını belirleyelim. Tamam. Bunu şöyle atalım. Durun. Hayır. Lan çıkın dışarı. Lan close yaptık. Neyse geçirelim hadi. Bir tane üç yüz seksen dokuz. Aa, kredi kartıyla. Ne kadar çekeceğiz? Çaktım. Aa, kabul etmiyor. Ya çakallık yapacaktım. Neyse inşallah polise söylemez. üç yüz seksen dokuz.
üç seksen dokuz. Ok. Siz tamam, kırk altı lira vereceğim. Şöyle hop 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 on bir sent. Ok. İki tane. Güzel, level atladım. Alalım. Tamam ablacığım, gidebilirsin. Para üstünüz yok. Kasadan çıkalım ve diğerlerini galiba reklam. Evet, klasiktir reklamlar arkadaşlar. Hemencik reklam geçsin, geliyor. Kaydı kapattım arkadaşlar. Çünkü e, kaydı diyorum, pardon. Şeyi kapattım daha doğrusu. Dur ilk önce bir kapağını açalım. Tamam. Hop şöyle yerleştirelim. Tamam, bunu da çöpe atalım. İptal etmek. Bunu da atalım. Hayırlı bir vatandaş olmamız lazım. Şimdi bunları alalım. Bunları da boşaltalım. Dört kutu sipariş ettim. Hop şöyleliğine indirelim bunları. İlk önce kapağını açalım. Burada alan yok. Buraya boşaltalım. Tamam. Şuraya atalım bunu. Son bir paketimize. Hop bunu da atalım. Neyse boş ya da hayırlı vatandaş olmamız lazım. Tamam. Şimdi gelin vatandaş, gel vatandaş gel. Gelin, gelin vatandaş gel gel. Ablam ne istiyorsunuz? Alın istediğinizi. Tek zaten şu var. Marketimizi büyüteceğiz elbette. Gel vatandaş gel gel. O almışsın ablacığım. Geçirelim. Hop. kırk iki lira vereceğimiz varmış. Şöyle hop hop. yirmi iki sent. Şöyle şöyle. Ok. Ee, siz kredi kartından çıkacağız. Ee, üç seksen dokuz. Ok. Tamam ablacığım. Hop şöyle alalım para. Hop şöyle iki yirmi iki ok. Tamam. Hop, bunları da alalım. Ee, iki Ok, tamam ablacığım. Hop, şöyle alalım bunları da. Hop. bir on bir. bir on bir. Tamam. Oğlum var ya, iyi para kırdık. Hani ben e, kapattıydım. Ya kardeşim bakın videodayım, yapmayın diyor. Neyse şöyle dene. üç seksen dokuz. üç seksen dokuz. Hep kredi kartıyla alanlar böyle alıyorlar ya. Kredi kartı. Ha iyi. yedi yetmiş sekiz. Para altı on bir. Hop. Hadi görüşürüz. İyi günler. Günü bitirelim arkadaşlar. Gün kazancımız otuz bir lira. Güzel. Bakiyemiz yetmiş bir. Yeni güne başlatalım. Tamam. Ah, gelsinler. Gel vatandaş gel. Böyle şeyi bulamazsınız yemin ederim. Aa, lisans iki. Bundan aldım, ne oldu? Kasiyer. Spanish Orange. on. kırk iki lira. Adams Apple satın al. Gelsinler. Close daha açmamış. Tamam. Şu mallar gelsin öyle açacağım. Lan. Oğlum. Kirlenmiş. Bir dakika. Ha, temizlik malzemeleri. Kardeşim buradaki kirleri nasıl kaldıracağız? Bunlar mal tahtası gibi kalmış. Dur ya, benim mallar gelmedi hayra. Ha. Kardeşim niye gelmiyor?
Dolandırıldım lan. Neyse o zaman açalım da. Şeysinler. Oğlum, gitti para. Gel vatandaş gel. Gel gel. Vallahi böyle yemin ederim bulamazsınız he. Ne oldu? Geçelim bunu abla. Hop. on iki yirmi iki on iki yirmi iki. Görüşürüz abla. İyi, tamam, güzel. Hop on kredi kartıyla on bir altmış yedi altmış yedi. İyi günler abla. Abla diyorum pardon. Ya reklamından. Devam edelim şimdi. Para görüşürüz. Hop. Para görüşürüz. Para üstü vermiyorum arkadaşlar, sıfır yazıyor. Para kırk iki lira. kırk iki lirayı verelim hemencik. Tamam, yirmi iki. Görüşürüz. İyi günler. Görüşürüz. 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 Ablacığım bir dakika bekle diyeceğim de. Ya kardeşim benim elmaların gelmedi daha. Allah Allah ya. Ver abla. on altı on altı on bir. Hadi yürü git. Tane. üç seksen dokuz. üç seksen dokuz. üç seksen dokuz. kırk iki yirmi iki. Git. üç seksen dokuz. Tamam git. üç seksen dokuz hadi. kırk iki. Tamam. on altı on bir. Gel. Hızlı hızlı geçiyorum. on iki yirmi iki. üç seksen dokuz. üç seksen dokuz. Tamam. Tamamdır. Oğlum iyi parayı kırdık he. Kaç? üç seksen dokuz. Kredi kartı. Oğlum kredi kartıyla ödüyor herkes ayrı. sekiz. Bak şu adam parayla ödeyecek. Aynen. Nasıl da tahmin ettim ama. on altı on bir. Görüşürüz. Tamam, kapatalım. Oğlum, gitti lan. Elmalar yok. Unlock storage lisans. Oğlum, elmalar gitti ama. Ah. Hmm. Şimdi ne alacağız? Mobilyadan bir tane raf. yüz liralık bir tane raf. Alalım. İlk önce birazcık daha para satacağım da. Ne, ne alsam? İki buçukmuş bak. Birim fiyat. on. Bundan abo bu da çok istiyor. Dream Coffee. Dur şu.
Nerede? Aynen bu. yüz on dokuz yüz yetmiş dokuz. Ben iki koli sipariş ediyorum. Oğlum elmalar gelmedi. Beni dolandırmayın. Elmalar şimdi mi geliyor? Allah'ım çıldırtma. Elmalar şimdi mi geliyor? Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.